Merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi eksi kırk yedi ve eksi seksen beş iki tane negatif tam sayınız var. İki negatif tam sayıyı toplarken ne yapıyorum? Eksiyi koyuyorum. seksen beş ile kırk yediyi topluyorum. yüz otuz iki cevabımızı yazıyoruz. Nasıl ki iki pozitif olduğunda, yani artı kırk yedi artı se-, artı seksen beş olduğunda artı yüz otuz iki çıkacaksa, biri negatif, diğeri de negatif. Yani iki negatif olduğunda da işaretimiz sadece artıdan eksiye dönüyor. Eksi yüz otuz iki buluyorum. Şimdi burada bizim bir hikayemiz vardı. Ee, artı ve eksiler savaş meydanında toplanmış. Bunu bir savaş olarak görüyorduk. Zıt kutuplar toplanıyorlar savaş meydanına. Burada arkadaşlar hangisi mutlak değerce daha fazlaysa artı yirmi dört mutlak değerden nasıl çıkacak? Artı yirmi dört olarak değil mi? Zaten pozitif bir sayı mutlaktan da pozitif olarak çıkar. Peki eksi yetmiş ikiye bakalım. Mutlak değerden nasıl çıkıyor? Artı yetmiş iki. Yani işaretleri dikkate almadan hangisi büyükse mutlak değerce büyüktür anlamına geliyor ve onun sözü dinleniyor arkadaşlar. Burada eksi yetmiş ikinin işaretini alacağım ben. Şimdi bu işlemin sonucu artı da çıkabilirdi, eksi de çıkabilirdi. Mutlak değerce büyük olanın işaretini alıyorum. Dikkatinizi çekerim, burada bir toplama işlemi yapıyoruz. Ama biz bunun askerinin eksi, eksi takım burası. Bunun askerinin pozitiflerden ne kadar fazla olduğuna bakacağız. yetmiş ikiden yirmi dördü çıkartıyorsun. Eksi kırk sekiz. Arkadaşlar kaç askeri fazla? Mantıken buna bakıyorsun. yetmiş ikiden yirmi dördü çıkartıyorsun, kırk sekiz. Burada arkadaşlar kare eksi eksi on iki diyor. Şunu unutmayın. Tam sayılarda çıkarma işlemi yaparken biz ne yapıyorduk? Kare eksi eksi on iki ise bu eksiler ne oluyordu arkadaşlar? İkisi de artıya dönüyordu değil mi? Yani bu eksi her zaman artıya dönüyor. Bu artıysa eksiye dönüyor sayının işareti. Eksi ise de artıya dönüyor. Bizim o zaman artı artı on ikimiz eksi on iki yapmış. Şimdi kareyi ben arkadaşlar artı on iki ile topladığımda eksi on iki bulmuşum. Demek ki burası negatif bir sayı. Pozitifle toplandığında negatifi vermiş. Negatif işareti kazanmış. Demek ki burasının işareti eksi diyorum. Bunun askeri on iki daha fazlaymış. on ikinin on iki asker fazlası ne yapar? Eksi yirmi dört. Kare değeriniz eksi yirmi dört. Peki üçgen artı eksi beş, beş yapmış. beş nedir zaten? Artı beştir değil mi?
O zaman arkadaşlar eksi beş ile toplandığında artı beş yaptıysa bunun işareti eksi değil artı değil mi? Eksi olsaydı mesela eksi üç olsa eksi üç eksi, eksi beş daha eksi sekiz yapardı. Negatiflik kuvvetlenirdi. Ama burada bir savaş olmuş ve bu savaşı artı kazanmış. Demek ki bunun işareti artı. Bu beşten askeri beş fazlaymış. Demek ki artı on. Bu tarz sorularda hep sağlamasını yapın. Artı on artı eksi beş. Artının sözü geçer. beş fazla artı beş. Evet. Şimdi bize ne istiyor? Üçgen eksi kare. Yani artı on eksi eksi yirmi dört. Bu ne oluyor arkadaşlar? Artı on. Bu işaret ne oluyor demiştik? Çıkarma işlemi artıya döner. Artı eksi yirmi dört ne olur? Artı yirmi dört. Ne oldu sonucum? Artı otuz dört. Tamam mı arkadaşlar? Artı otuz dört cevabımız bu şekilde geldi. Tam sayılarda çarpma ve bölme e, işaretlere bakıyoruz. Şöyle bir konuyu tekrar etmek gerekirse arkadaşlar. Artının artıya bölümü. Bu zaten ilkokulda yaptığımız işlemdi. Neydi? Artı. Peki eksinin eksiye bölümü nedir? İşaretler aynıysa sonuç pozitiftir. Artı. Artının eksiye bölümü veya eksinin artıya bölümü ise arkadaşlar eksi çıkacak. Yani işaretlerimiz aynı değilse sonuç negatif arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Bu artı, artı altmış, bu eksi on iki. Yani artıyı eksiye bölüyorum. Şuradaki durum. İşaretim bir kere arkadaşlar eksi. altmışı on ikiye bölersek arkadaşlar bunu kendiniz yapabilirsiniz. Eksi beş. Tamam. Buraya geldim. Eksiye artıya bölüyorum. Eksiyi artıya bölersem yine bir eksi yazıyorum. İşaretler farklı olduğu için. yüz yirmi sekizde böldüğümde ise isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Eksi on beş. Eksiyi eksiye bölüyorum. Eksi demeyin sakın buna. Eksi eksiye bölündüğünde işareti artı olacağı için artı kaç geliyordu bu? on altı.
Evet, şimdi geldim eksi elliyi eksi beşe bölmek. Burada bir işlem önceliği var arkadaşlar, küçük. Fark ettiyseniz iki tane bölme işlemim var ve arada bir toplama var. Önce ben ne yapacağım? Topla, e, bölmeleri yapacağım değil mi? Toplama en son yapılır. İşlem önceliğinde üslü sayılar, parantez, çarpma bölme ve en son toplama çıkarma. Başka hiçbir işlem kalmadıktan sonra e, toplama çıkarma yapın arkadaşlar. Toplama çıkarma biliyorum kolay bir işlem olduğu için yapmayı tercih ediyorsunuz ama e, olabildiğince en son yapın. Şimdi eksi elliyi eksi beşe bölüyorum. Sonuç ne gelir? Artı artı on değil mi? Eksileri birbirine böldüğüm için artı on. Peki artımı yazıyorum. Devam ediyorum. Artı elli altı bölü eksi yedi ne gelir? Artıyı eksiye bölüyorum. Şuradaki durum işaretler farklıysa negatif. Eksi sekiz. Artı on ile eksi sekizi toplarsam ben ne olur? Yine artı ve eksi savaş meydanında toplanmış. bir artı bir eksi, bu mutlak değerce daha büyük olduğu için artıyı koyuyorum. Artı iki. Şimdi arkadaşlar burada e, dokuz bölü e artı bir e, şöyle verilmiş. Eksi bir olarak. Ben dokuzu kaça bölersem arkadaşlar, dokuzu kaça bölersem e, eksi bir olur. Bunu düşüneceğim. dokuzu eksi dokuza bölersem arkadaşlar eksi bir olur. Eksi dokuz. O zaman şöyle diyeceksin burada. E artı bir eksi dokuzmuş. Toplanmış ve negatif çıkmış. Demek ki E eksi dokuz fazlaymış askeri. birden dokuz fazlası nedir? on. Eksi on artı bir eksi dokuz yapar. Şimdi eksi yedi bölü A eksi yedi eşitmiş. Eksi yediyi kaça bölersem eksi yedi olur? Sanki aynı değil mi zaten bu sayılar? Bölmede etkisiz elemanım kaç? bir. Yani eksi yediyi ben bire bölersem eksi yedi bölü bir yine eksi yedi verecek bana. A bir. B'ye geliyorum. Bakın şu anda bu sayı negatif değil mi? Negatif bir tam sayı. Burada da negatifliği e, eksiği paya yazarak sağladı. Burada negatiflik kesirin önünde. Yani şu anda zaten bu üç kesirde e, negatif. O zaman B yerine de yine yediyi bir yazıyorum. Artı yedi çıkıyor. Önünde eksi var. Eksi yedi oluyor, sağlıyor. A artı B bir artı birden iki arkadaşlar.
Geldim buraya. on dokuz bölü eksi altı m bölü altıymış. Şimdi burası negatif bir kesir değil mi? Negatif. Peki m bölü altının negatif olması için m'nin işaretinin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Negatifse negatif işaret dediğimiz gibi kesrin önünde, payında veya paydada bulunabiliyordu. Burada paydada şu anda. Burada paya yazmam gerekiyor. M eksi on dokuzdur arkadaşlar. N'ye geldim. Zaten şu anda bu kesir negatif. Buraya altı demem işi çözecek. Eksi on dokuz artı artı altıdan cevabım ne geliyor arkadaşlar? Eksi on üç. Bu. Şöyle bakalım bir. sıfır bölü dört bir rasyonel sayıdır diyor. Doğru yanlış sorularımıza bakalım arkadaşlar. sıfır bölü dört bir rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı neydi tanımımız? A bölü B şeklinde yazılabiliyordu. B sıfır olmayacaktı değil mi? Şimdi buraya bakıyorum. A bölü B şeklinde yazılmış mı? Yazılmış. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Doğru. Eksi iki bölü sekiz, eksi iki bölü eksi sekize. Şimdi burada eksi bölü eksi sekiz bir negatif kesir. Burada ise negatif sayıyı negatif sayıya bölmüşüm. Bu artı iki bölü sekiz yapar. Pozitif olur. Birbirine eşit olmaları söz konusu değil. Yanlış. Devam ediyorum. Her rasyonel sayı bir tam sayıdır. Şimdi buna e, karşıt örnekle cevap verebiliriz. Mesela bir rasyonel sayı yazalım. iki bölü üç. iki üçe tam bölünüyor mu? Hayır. Peki bu sayı yirmi bölü üç olsaydı ne olacaktı? altı tam iki bölü üç değil mi? Bir tam sayı çıktı mı? Şöyle olsaydı yirmi bir bölü üç olsaydı evet bu rasyonel sayı bir tam sayı yaptı. Ama her rasyonel sayı bir tam sayı yaptı mı? Hayır, bu yanlış. Bu rasyonel sayı eksi üç ile eksi dört arasındadır diyor. Arkadaşlar burada biraz bir sayı doğrusu çizelim. Burada ne diyorum ben? Sıfırı buraya alacağım arkadaşlar. Eksi dört tam üç bölü altı. Burada hani gizli artı var gibi düşünüyorduk aslında ama şöyle de düşünebilirsiniz. Eksi dörde gelmiş bu sayı. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi dörde gelmiş üç bölü altı kadar daha gidiyor. Eksi beşi de şuraya yazdım ve burayı altı eşit parçaya böldüm. Çünkü payda da altı var. altı eşit parçaya böldüm. üç ilerliyorum. Eksi dört tam üç bölü altı. Evet arkadaşlar bu kaçla kaç arasında çıktı? Eksi dört ile Eksi beş. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu da bu sebeple yanlış. Sayı doğrusu var önümde. Bu e, şurada verilen eksi üç bölü iki, eksi sekiz bölü dört, bir tam üç bölü beş, eksi iki bölü üç ve üç bölü dördü sayı doğrusuna yerleştireceğim. Dikkat edin, sayı doğrusuna yerleştirme yapmak istiyorsanız arkadaşlar, e, öncelikle tam sayılı kesre çevirin. Eksi üç bölü iki, üçün içinde iki bir kere var. Eksi bir tam, kalan geriye bir oluyor, bir bölü iki. Eksi bir tam bir bölü iki. Buraya geldim. Eksi sekiz bölü dört, eksi ikidir. Yani sekizi dörde bölerim. iki kere var. Eksi iki. bir tam üç bölü beş zaten tam sayılı kesir. Eksi iki bölü üç negatif basit bir kesir. Bu da basit bir kesir. Yani dönüştürmemiz tek gereken tek şey şunlardı. Şimdi pozitiflerle başlıyorum. üç bölü dört. üç bölü dört bir basit kesir değil mi arkadaşlar? Payı paydasından küçük bir basit kesir. Basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Tamam. O zaman sıfır ile bir arasına geldin mi? Kaça bölünmüş? üç bölü dörde bakıyorsun. Payda da dört var. Ben zaten burada dört eş parçaya bölmüşüm. üç ilerleyeceksin. Ne oldu? üç bölü dört burada. Bunu yerleştirdim. Geldim eksi iki bölü üçe. Dikkat et, eksi iki bölü üçüm negatif bir sayı. O zaman sola doğru gideceğim. Sıf, bu da fark ettiyseniz payı paydasından küçük. Yani sıfır ile eksi bir arasında burada. üç eş parçaya ayrılmış. iki ilerliyorum. Dikkat et, burada sola doğru ilerleme yapman gerekiyor. Sola doğru. Eksi iki bölü üç. Evet. Devam ediyorum. Geldim. Eksi üç bölü ikiye. Eksi bir tam bir bölü ikiye. Arkadaşlar burada ise eksi biri geçmiş. Ne kadar geçmiş? bir bölü iki kadar. Eksi biri geçiyorum. bir bölü iki kadar, yani yarım kadar geçiyorum. Eksi bir tam bir bölü iki burası veya eksi üç bölü iki de yazabiliriz. Geriye kaldı eksi sekiz bölü dört, eksi iki. Şöyle yazabilirsin. Hatta buraya eksi sekiz bölü dört yerine eksi on bölü beş de yazabilirsin. Sonuç olarak iki çıkmalı. bir tam üç bölü beşe geldin. bir tam üç bölü beş tam kısmı bir. biri geçecek yani. biri geçti. Ne kadar geçiyor? üç bölü beş kadar. beşe, e, beşe bölüyorum arkadaşlar. Ve üç ilerliyorum.
Tamam. üç ilerlersem ne olur? bir tam üç bölü beş geldi. Tamam. Evet, burada bizim karşımızda bir bölme işlemi var arkadaşlar. Yani bölme yaparak çözebiliriz bunu. Devirli ondalık gösterimini bulunuz diyor. Devirli sayılar biliyorsunuz bölme sonucunda tekrar ediyordu işlem. Şimdi eksi on altı bölü dokuza bakıyorum. Negatifini unutmayalım. Sonucumuz eksili olacak. on altıyı dokuza bölüyorum. on altının içinde dokuz bir kere var. dokuzu çıkartıyorum. yedi kaldı. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorum? Bölmeyi bu şekilde bırakamıyordum. Bir sıfır ekliyorum ve de virgül. yetmişin içinde doksan yedi kere var. altmış üç. Çıkartıyorum, yedi kaldı. Bundan sonra artık şu anda bir tane virgül eklediğim için daha fazla virgül eklemem. Teker teker birer sıfır ekleyebilirim. Bir sıfır ekledim. yedi kere var. altmış üç çıkartıyorum yedi. Yine aynı noktaya geldim. Bir sıfır daha alıyorum. yedi kere var. altmış üç çıkartıyorum yedi. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Yani üç kere görmeniz bir tekrarı yeterli zaten. O zaman burada devreden, tekrar eden ne? yedi değil mi? yedi sürekli tekrar ediyor. O zaman eksi bir virgül yedi, yedinin üzeri devirli. Burada ise bize devirli sayı verilmiş. Bunu rasyonele çevirmemiz gerekiyor. Formülümüz neydi? Sayının tamamı, sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra dikkat et buraya. Devreden sayı kadar, devreden kadar yazıyorum. dokuz, devretmeyen kadar sıfır ekleniyordu. Şimdi bir virgül yirmi beş, hiç virgülüm yok gibi düşün. Sayının tamamı kaç? yüz yirmi beş. Devretmeyen kısım kaç? Bak devrediyor bu sayı beş. Ne kaldı kapattığında beşi? on iki değil mi? on ikiyi yazıyorsun. Şimdi virgülden sonraya bakıyorsun. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. dokuz başa gelir arkadaşlar. sıfır dokuz yazmayın paydaya. Sıfırın çünkü başta bir anlamı yok. Sonda değerlidir. doksan. Ne geldi bu? yüz on üç bölü doksan. Geldim yetmiş virgül seksen üçe. Sayının tamamı kaç arkadaşlar?
yedi bin seksen üç değil mi? Bundan devretmeyen kısmı yani yetmişi çıkaracağım. Bakın virgülden sonraki iki sayım da devrediyor değil mi? İki sayım da devrediyor. O zaman iki tane dokuz paydama ekliyorum. üç, bir, yedi bin on üç bölü doksan dokuz cevabım. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Evet, sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.